Hani gazete gazete çekiyorlar ya.
Saçmaşlara dikkat edin.
Ya yüzyıllardır bu aşure etkinliği, Muharrem ayı, Muharrem anması, işte on iki imamların anması aslında temel neden? İnsanların böyle bir daha acıyı yaşamaması için dileriz ki bütün insanlık bu artık savaşlara son versin. İnsan katletmeye son versin. İnsanca, dostça, paylaşımca bir hayat, bir dünya mümkündür diye düşünüyoruz. Onun için de aslında aşure olmak istiyoruz. Bütün tatların bir arada olduğu, rahatlıkla birlikte geçen bir dünya istiyoruz. Onun için temelimiz budur. Bu yüzden aşurenin buna vesile olmasını istiyoruz.
Aşure Aleviler için birliğin, dirliğin, gözgönül zenginliğin timsalidir. Yani insanların bir araya gelmesi, zaten o içindeki o on iki dediğimiz tamın, on iki çeşidin bir araya gelip ortak ve gerçekten şahane bir tat yaratmasından kaynaklanan bir değeri vardır bizde. Bütün insanların kültürleri, inançları gözetilmeksizin bir araya gelip o fikirlerini, görüşlerini harmanlayıp ortak bir değer oluşturmanın timsalidir aşure bizim için. Bir olalım, biri olalım, diri olalım. Bu berekete, bu yas-ı mateme, bu birlik ve beraberliğe eşlik edelim, can olalım. Hak hizmetinizi kabul etsin, dergahına yazsın, canı gönülden, çakıl taşından, çatı kiremitine kadar bu cemevine, bu sofraya, bu lokmaya katkı koyan bütün canlarında hak lokmasını ulu dergahına zaya vermesin. Yüce Hak Teala birliğinizi daim, birliğinizi kadim eylesin.